Mehmet Eren Çöl.
Ben bugün hiç kadar güleceğimi düşünmüyorum.
Harbi ben de bunu koyayım.
5.
Ne alaka? Ben gülmekten oynayamayacağım gerçi.
Bak taga bak bir de oyuncu.
Oha. Mustafa aşkım ne yaptın bugün?
Gümüş üç.
Mustafa aşkım. Kızgın, sinirli. Kalktı.
Ya kaç gündür niye gelmiyorsun oğlum?
Aşkım.
Ağlıyor mu lan yatağında?
Aşkım ağlıyorum beni aldattığın için.
Evet, Kürt olduğun için üzülüyor musun yoksa?
Zorbalık diye ağlıyor musun yoksa?
Kürt olduğum için. <laughs> Kürt olduğum için amına.
Başla şunu İsle Bomonti. <chuckles>
X large Bomonti. Peki niye X large? Large değil. Neyse reklam yapalım da.
Ya ne bileyim Mehmet Eren, niye Mehmet Eren şöyle diyorsun?
<laughs> Mehmet Erenci.
<chuckles>
Dur bakın ne diyecekler oğlum.
Sen yapma kardeşim, ben yapsam daha gerçekçi olur.
Vallahi ya. <chuckles>
Üşendim mi? Tüh. Harbi lan sen yapsan daha gerçekçi abone olanın de atarım ha. <laughs> Vallahi atarım ama şey nasıl der?
Deme.
Geldim geldim.
Raple kardeşim, raple raple rap.
Aa götü şey sansürlüyor. Mehmet Eren Çö. Ha güzel. Helal Mehmet Eren Çö.
<chuckles> Neden öyle
Burada.
Smoke'u yanlış attım galiba ya.
Bu ne kanka, kör oldu.
Havaya attı amına.
Spike yerleştir, spike yerleştir, spike yerleştir, spike
Spike yerinde.
spike yerleştir. Oh my god.
God God.
Şehit var o kadar.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal çok iyi.
Nerede?
Aşkım bakıyorum hemen.
Long mu geliyor yoksa? Oh my god, AFK'yim.
Ne?
Oh my god.
İnanmam.
Mehmet Eren Çöp ben sal.
Mehmet Eren Çöl salmayacak kardeşim. Tüh ya.
Saldım kardeşim, geldi mi?
Mehmet Eren Çöp kilini çaldı abi.
Saldım.
Report Mehmet.
O asil klasiği varmış. Al kardeşim.
Hemen.
Mehmet Eren Çöp report. <chuckles>
<laughs> Onu yazacaktım.
Gerek yok Killjoy. Patlayıcıları göndermek yetiyor.
<chuckles>
Reklam kasıyor kardeşim.
Dolduruyorum.
Ama remake verecekler ya.
Spike bu görev için zaruri.
Yiğit karşıya şey yazsana. Kız gibi oynayan.
Abi ya bilemedim. Mehmet yazsın.
Yaz. Mehmet yazsana.
Ne yazayım?
Kız gibi oynayan yazsın.
Karşı birim sonra desene kız gibi oynuyorsun diye.
Anasını o niye?
Lan yedi. <chuckles>
Tarek gitti.
Niye öyle bir şey ban yedim ben?
Spike B'de düştü.
29 Kasım. Niye? Ne alaka, ben kız gibi oynayan biriyim. Ne var oğlum bunda? Cinsiyetçilik mi?
Yazı yokken öldüm oğlum.
<laughs> Yok öyle.
Şunun içinde şunu Mehmet.
Bariyer kuruldu.
Tamam, bize duvar atarız aşkım.
Spike'ı yerleştir.
Allah seni belanı vermesin kardeşim.
Yiğit kaç gün lan?
2 saat filan.
Tam 29 Kasım'a kadar. Gerçi 29 Kasım bugün.
Kaç?
Spike kuruldu.
2 saat.
Ne 2 saat?
2 saat diye biliyorum ya. Ban ban.
Hı.
Duvar arkası var.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son oğlum onda.
Metrança.
Vuramıyor bak eşeğe bak bak bak.
Amına koyayım.
İyileştirin.
Kolsuz.
Yolumuz açık.
Oğlum vuramadım ha. Harbi vuramadım ben ki adamı.
İkisi kör adamları vuramıyor.
Şahin uçtu.
Vallahi vuramadım.
Komutanım kötü oynuyor.
Konuş lan. X'e moment.
Metrança.
Mehmet Eren, oğlum bütün hesapların ismini Mehmet Eren Çöl yapsak mı sonra bizdeki?
Var mı şerif vesaire?
<laughs> Yapılır kardeşim.
Elinize alın.
Sage ban mı yedi? <laughs>
Oğlum şerifini atar mısın?
Kimseyi kaybetmeyelim Sage.
Şerifini istiyor Omen.
Attı.
Bilerek mi yazdı? Bilmiyordum ki amına koyayım.
Elbow elbow elbow.
Elbow.
Girin kardeşim, ben mi gireceğim bir de?
Alarm botu. Dolduruyorum. Çanta yolda.
Reis'e bak.
Elbow var ha.
Burası. Duvar kuruldu.
Elbow kavadım.
Can ver can. Ananı sikeyim, Mehmet beni vurdu.
<laughs>
<laughs> Kolsuz ya. Şerif öldüm ya.
Ama iki tane vurdum can kalmadı. Ne yapayım?
Kolsa.
<laughs>
Sua.
Mehmet Eren Çöl hadi izliyorum seni.
Metrança.
Kaç sen orada?
<laughs> İkisi de orada.
Aa.
88.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
88 bir can.
Hadi Mehmet Eren Çöl vur o Phoenix'i.
<laughs> İsme bakın.
Şahin uçtu. Hepsi mi öldü?
Bize eşekler ya.
Yapmam gereken testler vardı ama.
Oh my god, ejder ondan.
Silah var. Biliyoruz bu işi.
<laughs> Mehmet Eren Çöl yakışırdı bence.
Aynen devam.
<laughs> Ya ban yedim ama hiç eğlenceli değil şu an. Ben yemesem iyiydi.
Konuş lan Mehmet Eren Çöl.
<laughs>
Kes lan. Kes.
<laughs>
Kes.
Mikrofon basabiliyor mu?
Oğlum adamı niye banlattın?
Hayır. O yüzden eğlenceli değil.
Basabiliyor musun mikrofon?
Basamıyorum.
Gruba çağır, gruba çağır.
Basamıyor musun?
Alo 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 alo. Ha, grup evet.
Ya da çağırdım ikisini de gruba.
Ben de.
Vermeyin ha.
Ben de çağırdım.
Ha, geldi geldi. <laughs> Biri geldi.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Duydum şunu. Sol yakın.
Helal.
Çanta yolda.
Skycan var mı? Mehmet Çöl.
Alarm botu
<laughs> Mehmet Eren Çöl heal ver lan.
Mehmet Çöl.
gelsin.
Hilver.
Spike yerleşti. Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Adam gelmiş kardeşim.
Ha. Mehmet Eren Çöl Baba kıyı açıldı.
Neden çal?
Konuşma vermem lazım.
Arka geliyor, arka arka arka.
Arkaya bakıyorum aşkım.
Tamam şöyle.
Aman arka can ver can can ver.
Hayda.
Yo. Vuracağım olmadı mı?
Can ver can.
Ben vereyim gel. Mehmet Eren şu an. Hadi saniye. Switch ne amına?
Kaçmış ya. Oğlum ölsene, ölmüyor.
Allah. Az kalsın ben de ölüyordum.
Lan kardeşim can.
Asıl klasik.
İyileştiriyor.
Bloklamadan az klasik alacağım.
<laughs> Nasıl klasik alacağım?
Onları öldürmek de insanın moralini bozur.
104 vurmuş adam bana klasik.
<laughs>
Mehmet Eren Çöl Allah şunu.
Mehmet Eren Çal. Vandal'da ne var? Bende blup blup var.
Ben
Yerden ol.
<laughs> Ben de boş. Yani şu an kaos var.
Boş mu?
Şu an kaos var.
Kaosum var. Aa.
Al kardeşim anlat.
Mehmet Eren Çal.
<laughs>
Mehmet Eren Çal.
Eşek ya, smoke kasıyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ben geçmedi yani.
Silahın gözüme girdi ha.
Götüne mi girdi?
Ananın.
Amına kadar lan.
Geliyorum. Mehmet Eren Çal.
Gel gel.
Evet gel ben arkaya bir can at.
Geliyorum geliyorum. Arkaya cam atayım. Gel. Uy.
Can ver can.
Gel.
Senin için.
Nereden Mehmet Eren Çal? Geldim bebeğim.
Can var mı?
Yok bebeğim. Aa, konuşamadım.
Bariyer kuruldu.
Spike kır, spike kır. <laughs> Vuruşa bak.
Yerinde.
Mehmet Eren şöyle izle beni.
Can var mı Seyit?
Oğlum seyirciden atsana, ne beni kovalıyorsun?
Can yok, can yok.
Eşeğe bak.
Can yok, can yok, can yok. Vallahi yok.
Ya sus, senin de ananı sikerim şimdi ya.
Konuşma lan.
Burası bir çocuğu sus.
Aptal ol aptal. Ölmediği yanından geliyorum, geberiyorsun amına.
Konuşma.
Vuruşa bak. Vuruşa bak.
Bomba dostum yolda.
Hayır bak vurdun şu an bak. Bak.
Yiğit onu vur, götümü açıyor.
Attım antep'i kardeşim, attın aynen kardeşim.
Açıyorum. Net.
Senin koyduğu yere bak ya bak.
Gerçi buradan çıkmayacak bana.
Adam söylemeye gitti eşek arayın.
Sarmal bomba
Evlenmeye gitti.
Götten yedi Reis.
Sen de öldün.
Reis götten yedi.
Bot dönüyor.
<laughs>
<laughs>
Burası çocuğu ya.
Niye gidiyorsunuz lan?
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
Orada adam olmasa mesela Reze fena söyleyecektim ya. Ya odaklandım da hiç çözemedim. Ay, sevemedim amına.
Öyle ya öyle.
Reis rapor, rapor.
Reze <laughs> Mehmet Eren Şerif'i.
<laughs> Kanka hala YouTube'a yorum yapıyorlar amına koyayım. YouTube'a video gelmiyor. <laughs>
Ne yazıyorlar?
Ne yazmış? Neyime otur. Neyime Allah bilir ne dedim ama.
Komiksin ha. Yazamayan adama şey yürüyorsun.
Ha.
Vay gülüm vay.
Vay.
Tam kafadan.
Uy.
Şahin uçtu. B'de düşman Şahin. Kör oldu. Gözcü yerleştiriliyor.
Piç.
Mustafa ölme geliyorum.
Heaven'a.
Spike B'de
Heaven back, back heaven.
Ölme can ver bana.
Can isteyen gelsin.
Sıra burada kardeşim adamların. Al ultiyle bombayı al.
Hadi gidelim.
Ultiyle al.
Hadi gidelim ya. Gel gel gidelim orada alacağım.
<laughs>
Yarak kafalı zaman iki adam burada shift mi basıyorsun?
Mehmet Eren Çöl hadi.
Yok ananı sikeceğim de onu bekliyorum.
Operatör oğlum şey koyuyor. Eşek.
Orospunun evladı.
Ha bu da ban yedi lan. <laughs>
Oğlum size bu oyunu var ya kazandırtmam size ha.
Evet zaten siktim ben konuşuyorum. Sen mi kazandıracaksın orospu çocuğu?
Evet sen taşıyorsun oğlum. 4 vurmuşsun.
Kazandırın lan orospu
Eşeğe bak.
4 vurmuşsun amına koyayım 3 katım ne konuşuyorsun?
3 katım vurmuşsun.
Hadi Mehmet Eren Çöl. Ay.
Ha oğlum basma şu mikrofonu basma. Şu adam muhatap olma ya.
Harbi susturdum ben.
Şeyi banlıyorum onu.
Aa bombaya bak ha. İyi de geldi.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım sana. Çözüyor mu lan acaba?
Oy. Helal lan.
Tüh ya Rez beni nasıl öldürdün?
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı? Ne yaptıklarını sonra.
Vandal atsana bana. Ama gerçi sende var mı?
<laughs> Arkadaş kısa gönderdi.
Ha. Ayda.
Kim?
Girecek. Girecek. Ban yedi ya da.
Kabul et kabul et. Gruba al gruba. <laughs> Gruba al.
Nerede bu? Gelmiyor ki. Ban yedim diye yazıyor. <laughs>
Ban yedim diye mi?
Ban yedim diye yazıyor bana. Var burası var var var.
Isır onu vurayım.
Kaçtı.
Tarek gitti.
Elbow'da Yiğit burada.
Sniper.
Aim koymuş.
Yardım.
Ananı sikeyim.
Spike B'de düştü.
Sağda da var. Burada da var lan.
Site var.
Benim hatam, ben Spike'ı düşürdüm.
Kabusa gömülün.
Bir kişi vurdum site'dan.
Evet.
Geldim geri.
Kedini san.
Niye can veremiyor?
Can azalıyor ki galiba Fade'in şeyinden. Ha azalıyormuş lan <laughs> ben de ne? Can geliyor gidiyor. Can can can.
Bitti oğlum can.
Ultim hazır.
Bitti mi? <laughs>
B.
Oy.
Elimizde yok, elimizde yok.
Elimizde yok.
Şahin uçtu.
Elinize vereyim o zaman. Bir can var da.
Şahin uçtu.
Nerede oğlum bu ya?
<laughs> Ya oturmuş oraya bekliyor.
Oy.
Ha.
Abartmayın.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Mustafa Vandal skin var mıydı o hesapta?
Yeter herhalde ya.
Yağmacı var.
Aa, istesen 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 istesen.
Bir yardımcı olun hadi.
Bir daha iste bir daha. Oy. Erkek.
Mehmet Eren Çel bize skin de atıyor arkadaşlar.
Mehmet Eren Çöl abi çok iyi ya. Çok yardımsever bir arkadaşımız.
<laughs> Mehmet Eren Çel deyince Mehmet'in 2017 fotoğrafları aklıma geliyor.
Hayır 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 hayır. <laughs>
<laughs> O yaptığın editler aklıma geliyor.
Sus sus, bir şey yok oğlum. Arkadaşlar öyle şeyler yok. Ben videodayım şu an. Susun.
<laughs> Arkadaşlar öyle bir şey yok.
İşleri ne zaman paylaşıyorsun Mehmet?
Arkadaşlar ben sileyim onları. Bunu mu?
Aa, backside.
2026 Allah.
Edit edit.
Ha, edit yapamıyorum.
Yiğit'in yaptığı editler. <laughs>
<laughs> Edit yapamıyorum oğlum.
Oğlum bu adam kör olmamış ya, ben kör attım bu adama.
Üçte.
Kalsana beni.
Her şey yedi adam.
Lan geçti geçti geçti.
Yiğit'i kaldır.
Nerede Yiğit? Aa, öldüm oğlum.
Kürt Mehmet. Adamı pikleyip duruyor.
Spike B'de düştü.
Aşkım orayı kapatacaktım duvarla.
Aa oğlum iki adam var.
7-0 bir şey olmaz. Mehmet Eren Çöl alır.
Ayakta kalan son.
Oğlum bunun önündeymiş ya adam.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Bunu izliyormuş sen. Ne yapıyor diyorum ben de.
Haritaya bakmıyorum, ben de Uka'ya bakıyordum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Allah. Hazırız.
Direksiyon çeviriyor bak bak. Adam
Adam
Oldu adam.
sola kaçtı hala sana
Gerizekalı
kaçtı amına
bak.
adam sola kaçtı.
koyayım.
Atıyor bir de. <laughs>
Eş.
Salak herif.
Spike bende. Spike yerinde. Bomba!
Adam longa gitti, eşek hala buraya bak. Ha orada lan. Lan o kadar o kadar.
Lan harbi orada değil miydi?
Kör solunda ya adam.
Arım.
Salak salak.
Ucuzcu. İşimizi biliyoruz. Birbirinize yardım.
Atsana arkaya Mustafa. Attım.
Mustafa vandal atar mısın?
Hayır. <laughs>
Ne?
Mehmet Eren Çel silahımı çalma.
<laughs> Mehmet Eren Çöl.
<laughs> Mehmet Eren Çel silahımı çaldı. <laughs>
Şimdi bana vandal atabilir misin?
Alsana oğlum.
Sağ ol canım.
Al bebeğim.
Atmıyorum lan, yarım saat sonra at.
Ya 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 pardon pardon pardon. Ha, teşekkürler. Yalarım.
Para para para.
Yalarım Mehmet Eren Çöl.
Şahin.
Allah.
Dolduruyorum.
Spike alsanıza.
Paralandı.
Tuttum onu, tuttum onu.
Sarmal bomba yolda.
Spike'a gideceğim inşallah.
Sarmal bomba çıktı.
Ha tamam.
Spike bende.
Komutanım arkanızdayım. Geri sayım baş.
Heaven'daydı, öldü.
Ama var.
Lambaya bakıyorum.
Spike yerinde.
Heaven bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Öldü lamba.
Bu kesin arkadır ya.
Bilmiyorum. Buradaymış lan orada.
Lol.
Oo, Rez ben blokladı, öldüm ya. Rez nasıl öldürdün beni? 8 vurmuş bir kötürüm. Lan Kijo mikrofon açabiliyor. Evet, konuş bakayım takıma.
Takımı olmuyor ki.
Killjoy.
Alo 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 alo. Grup. Gruptan oluyor.
Grupta değil ki o.
Hadi ya. Dur bakayım bir. Ses sohbet. Ses ha.
Sen niye yazdın lan onu?
Takımda mı konuş?
Kedi arkadaş kişisi attı.
Ama grupta değil.
Konuşmuyor, ben konuşmuyorum.
Neyse ya.
Sarmal bomba yolda.
Ali Ali Mehmet Anaçöl.
Kör oldum.
Hep sen mi diyeceksin oğlum? Oo, asisti geldi.
Ayol ne diyor?
Hamamı alsanıza ya.
Ay yanlış attım.
Türk mü? Burası sol atmış ben öleyim diye.
Yanlış attım yanlış.
Düşman silindi.
Ananın.
Saç bu Montiye.
Bir düşman kaldı.
Ölecek şimdi. Oo, arkada.
Arka. Kardeşim salın kill var
Ya al işte
Ya oğlum.
ya.
al işte. <laughs> Sanki ben alayım.
<laughs>
Eşek ya.
Kardeşim az kill alak ya. 24 gidiyorum zaten.
<laughs> Adam bize kör atıyor kill almak için.
<laughs>
Veteran ya.
Ama grupta sadece biz varız.
Ay amına koyayım ya.
Malla mıyız?
Kedi gelsin oğlum, gruba da geleyim.
<laughs> Kedi yazsın diye.
Kedi. Lan kedi.
Gel kedi. Miyav miyav de. Miyav miyav de.
Miyav miyav nike.
<laughs> Ama grupta değil o, değil değil.
Piç.
Mal Mehmet.
120 vurdu.
A'da düştü.
Molly'nin üstüne gitmiş adama sıkıyor.
Molly'yi görmemiştim vallahi.
<laughs> Mustafa kaçamam ben buradan.
Molly 25 vurmuş benden.
Heh.
He?
<laughs> Kaçamam ben burada.
Tamam. <laughs> Yakaladık şüphe etmiyoruz çocuğu.
<laughs> Ay kırdım ama. Tipi.
TP geldi. <laughs> Amına kadar yerine bak ya.
<laughs>
<laughs>
Spike B'de düştü.
Köşeyi tarayayım dedim
Ayakta
Eşek giriyor bir de.
çıktı.
kalan son oyuncu.
Kürde bak. Ne? <laughs> Ne?
Yanlışlıkla burada amına koyayım.
Ulti açacak şimdi bak bak gaza geldi.
<laughs> İki kere göz.
Malı.
Bomba atsana mal. Eşek ama.
<chuckles>
<laughs>
Taraf değiştirmeden önce son.
Mustafa aşkım bana vandal atar mısın?
Elinizde tutmayın. Bu
Bana da.
Mehmet Eren Çöl.
harcamak için son şansımız.
Mehmet Eren Çöl.
Mehmet Erenç'e bize skin atar mısın acaba Mehmet
Vandal. <laughs> Skin atar mısın
Ne?
Erenç'e?
Mehmet Eren Çöl? Vandal.
Bize bir
Bir
Ne diyorsunuz lan?
skin atsana Mehmet Erenç'e.
yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Bebeğim sağ ol.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir yardımcı olun hadi.
Sana yok kardeş.
Hayda.
Hadi hadi.
<laughs>
Hadi hadi. <chuckles>
Lan, lan kedi.
Oğlum grupta değil değil.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Biliyorum. Sadece diyesim geldi. Gayim ben. Arkadaşlar gelin.
Mehmet gir önden.
Giriyorum.
Sağ solu kontrol et.
Ediyorum ediyorum.
Aa kedi artık arkadaşım.
Anlat geliyor. Kedi senin arkadaşın, benim canım kalmadı.
Dinlen. Bariyer kuruldu.
Bir düşman.
Lol.
Abi benim elim ne böyle?
Oy.
Eğimi kes.
Oy. Oy.
Ama harbi çok güzel oynuyorum ha.
Ekibi.
Erkek.
5 gündür aralıksız oynuyor.
Taraf değiştiriliyor.
Aa çok güzel oynuyorum ama.
Oğlum Allah çarpsın girmiyorum ha oyuna.
Ha konuşma lan.
<chuckles>
3 gündür ben girmiyorum o gelmiş ya.
Ben kaç gündür giremiyorum, ben de
Ben de girmiyorum 3
Aynen.
unuttum ha.
gündür oyuna. Allah çarpsın ben de girmiyorum.
Hikayeli oyun
Konuşma.
Bir kendi hesabımda girdim bir
oynuyordum ama.
Ne zaman baksam aktifsin Valorant oynuyorsun.
kere o kadar.
Ne diyor?
İzlemiş bir de eşek.
Ney?
Ne?
Ne?
Ama Allah çarpsın kediye mesaj yazıyordum.
Kedi mesaj yazıyor.
<chuckles>
Yaptım.
Sapık abazam.
Kedi <chuckles> ne diyor diye. <chuckles> Kedi sana bir şey diyor dedim. Ne diyor dedi. Eski Mustafa. Şurada vermiştir.
Hayır.
Abazam mı?
Ne diyor diyeyim Mehmet?
Gel kardeşim. Körlüyorum oyunu ha.
Gidelim.
Mehmet ne diyor diyeyim?
Ne diyor diyeyim?
Ege,
Seni çok seviyor.
<chuckles>
Bariyer kuruldu.
Ne bileyim o. <laughs>
Oo, benim taktikten yapıyorsun Mustafa artık.
Ne?
sen benden gördün oğlum.
Ne?
Hayır oğlum, ben kimseden gelmedim.
Sis geldi. Ana
Sis geldi. O.
<laughs>
<laughs>
O Metane çöl.
Kal hepsini Mustafa.
Burada bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Ama hepsini çaldı ya.
Hileye bak, hileye bak. Musa hileyi kapa.
Hepsini çaldı.
Görmeden vurdu oğlum.
5 asistim var.
Sizin içinden vurdu.
5 asistim var. Üçünü şimdi Mustafa'dan aldım.
Git ya Mustafa, hile mi?
Aynen.
Görüş hilesi var ama.
Ha burada o da. Neredesin kardeşim? Oo!
<laughs> Tamam. Sese bak.
Diyor neyime bak. Adam ışınlanacak mı oğlum oraya sıkıyor. <laughs>
Bu sonuncusuydu. Dolduruyorum.
Yiğit sana bomba atıyor kardeşim.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Şimdi Kürt'e can yok.
Ne? Ban yedik amına koyayım. Arkadaşlar bütün etnik kökenleri seviyoruz, sayıyoruz.
Ya konuşma lan Kürt.
Sus sus. Arkadaşlar Kürtleri seviyorum. <laughs> Susun lan.
Yani de Kürt olduğu için.
<laughs>
Bakayım var hadi Mustafa.
Burada burada.
Ya amına kodumun reis zıplattı beni adamların üstüne ya. Orospu çocuğu ananı sikeyim ben seni reis.
Ne oluyor amına koyayım? Neyse ben gezeyim biraz haritada. Oyunda adam var sandım. Ananı. Ha.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Mallarım.
Dolduruyorum.
Bunu yapmaya hakları yoktu.
Karşı takım harbi mal.
Son sayı.
<laughs> Mehmet adam hiçbir şey demedi, adam lafı yapıyor.
<laughs>
Ne yazdı ki?
<laughs> Satın
Göremedim.
Mehmet İzgin.
Mehmet'im al al.
Mehmet İzgin.
Göremedim ki. Ne diyor oğlum?
<laughs> Al ağzını.
Sikiyormuşum onu söyle. <laughs> Ne? Ersin üzgün. Mehmet Eren Çöl.
Mehmet İzgin.
<laughs> Mehmet Üzgün.
Maçı satın kardeşim.
Oğlum lol.
Yiğit'i geçeceğim.
Tam satıyorum hemen.
Orada.
Ya geçemezsin.
Şimdi bok gibi duvar açacağım. Hazır mısın? Böyle <laughs> böyle bir duvar.
Bay bay ölecek şimdi bak bak. <laughs> O duvar ne olmuş?
<laughs> Duvara bak. Bilerek attım. <laughs> Bana bomba at.
Siktir evet yanlışlıkla attım bilerek attım diye.
Anan.
Öldünüz kardeşim.
Hani ya şey midem bulandı biraz o yüzden.
<gasps> Hamam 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 hamam.
Hadi Mustafa alalım öldü bari.
Hayır.
<laughs>
Ananı sikeyim tamam.
<laughs> Öldü direkt.
Onu da vursam var ya.
Nerede geldi bu ya? Eşek. Taytaydınız.
Bir troll duvar daha açacağım ya, güzelmiş.
Oğlum 13 vurmuş hala taşıyacağım diye konuşuyor ya.
Eşek. Troll duvar atayım. Nasıl atayım? Buraya diklemesine atacağım. Hayır, bir tane çöl bayınacak ama.
Ben nasıl 23 vurdum o zaman amına orospu çocuğu.
<laughs>
Amına kodumun Kürdü.
Dümdüz edelim.
Ha öyle mi olmuş? Mal orospu çocuğu.
Bomba! Bariyer kuruldu.
İyi.
Spike A'da düştü.
Can var mı Mustafa? Lan adam yok.
Var.
Can, ha. Ben Mehmet attım etrafta. Vandal var orada.
Ha, ikisi de orada, ikisi de orada.
Siktir git ya.
Spike A'da düştü.
Ya 87 o da.
Bir düşman kaldı.
Hadi Mehmet Eren çok. Güveniyorum.
<laughs> Eşek deyip atıyor.
Savunucular kazandı.